Merhaba, Temmuz ayı fon bültenimize hoş geldiniz.
Fed ve Avrupa Merkez Bankası'ndan sinyaller sıkılaşmanın daha önce öngörülenden uzun süreceği yönünde olurken ABD ekonomisine dair veriler ılımlı, risk iştahı ise güçlü. Yurt içinde asgari ücret ve kur artışı ile enflasyonda yukarı yönlü riskler artarken, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini %15'e yükselterek parasal sıkılaştırma sürecini ve rezerv birikimini başlattı. Bu gelişmeler ışığında yatırımcılarımıza 3 farklı fon dağılımı öneriyoruz. Düşük riskli fon dağılımı %55 özel sektör borçlanma araçları TL, %25 temkinli fon sepeti fonu, %10 altın, %5 Eurobond borçlanma araçları, %5 yabancı hisse senedi fonundan. Orta riskli fon dağılımı %30 altın, %20 özel sektör borçlanma araçları TL, %20 yerli hisse senedi TL, %15 yabancı hisse senedi, %10 temkinli fon sepeti fonu, %5 Eurobond borçlanma araçları fonundan. Yüksek riskli fon dağılımı ise %40 altın, %30 yerli hisse senedi TL, %25 yabancı hisse senedi, %5 Eurobond borçlanma araçları fonundan oluşmaktadır.
Detaylı bilgi için web sitemizden yatırım fonları bültenimizi inceleyebilirsiniz. Ağustos ayında görüşmek üzere.